Asansör düştü. Ama bu nasıl olur? Ne oluyor? Ha? Ama ben nasıl buna dönüştüm? Selam. Ha? Ha? Birlikte yine. Şey abi, ben özür dilerim. Bir anda seni canavar sandım da. Senin yapacağın işin ben. Kafamı kırdım. Sanırım.
Tatile gideceğiz. Sınava geldi şimdi o hiçbir şey getirmedi. Yiyin de.
Adam uçtu.
Beraber çıkın Hediye abla, Hediye teyzenle şuradaki bakkaldan kartı yükle, otobüs kartını bindir, kartını geri getir.
Olamaz.
Understand?
Adam yok oldu. He, onun yerine ben gelirim. Ah! Ay, ne yapıyorsun lan? Bak bir tokat atsam öleceksin. Atla. Çok canımı yaktı. Neyse, birlikte şu oyunu oynayalım da. Bensiz olmaz be. Sen de mi geliyorsun? Git lan. Belimi kırdı bu. Ay. Ana herkes gitmiş la. Neyse, ben burada dururum. Beyler, ben karakterimi yeniledim. Lan asansörün müziğine bak. Oğlum böyle müzik ben yapacağım. Ben böyle müzik Ben iyiyim. Evet, sadece sürünerek yürümem gerek. Kiyor. Neyse. Ben gidiyorum. Ay ne kadar da gerizekalı olmuş bu. Bak. Ve biz de öyleyiz. Aa, aa, aa. Ben iyiyim. Beyler ama ben sinirlenirsem gerçekten çok kötü olur ha, söyleyeyim. Nasıl yani? Arası da böyle oluyorum ama çok sinirlenirsem şeytana dönüşürüm. Anladım, gel. Tamam, geliyorum. Geliyorum. Wow! <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum bırak lan beni. Oğlum bak yanına gelirsem çok fena olur. Oğlum oyun mu oynuyoruz, komik şeyler mi yaşanıyor aklımda bile. Arkamda bir canavar olsa gerçekten çok komik olacaktı. Beyler ben arkamda bir şey hissediyorum. Ne hissediyorum, beni indirin artık. Bu. Kaçın! Oba! Kaçacağım. Ne oluyor? Biliyor musun? Aslında evet. Kaçmalıyız. Bir dakika, bu işi bana bırakın. Ne yapacaksın ki? Ya sen bana bırak. Çok sinirlenirsem olacağını demiştim. Abi şimdi bir anlaşma... Sen bana vurdun mu? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Sesim düzeldi. Sesim düzeldi. Ama şimdi öleceksin. Sen ne kadar da güçlüsün böyle. Evet kardeşim. Güçlüyüz. Ama biz arenanı dövüyoruz. Al bunu. Al bunu.
İşte bu kadar. Adamın içine yaptı lan. Oo, birazcık birazcık kötü oldu. Bak, birazcık kötü oldu gerçekten. Ya. Oha lan, bu ne kadar ağırmış. Ha, sesim de yavaş yavaş düzeldi. Neyse bakalım. Hazır mısın? Ha, dur, belki bu bize lazım olabilir. Bunu cebime koymalıyım. Size paya vereyim mi? He. Bize paya ver. Aha. Belimi kırdın. Beyler, şalları Robux'ları. Gubi gabi gi, jugi baga gagi gu. Gibo gagi, jugi jugi. Uy, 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 belimi kırdım galiba. Oğlum biz zor oynamıyoruz ya. Gabi gubi gi. Gabu bobi babi au. Vaa! Oğlum bana dokunma. Dokunacağım. Dokundun mu? Keyfimiz kaçmasın. Yeter yeter. Belimi kırdım. Gelin bakalım teker teker. Yo, iki kişi geleceğiz. Teker teker demedim mi ben size? İyi, iki kişi de olur. Aa! Aba, ayı bacağım. Birinizi yendim oba.
Bam. Hepinizi böyle Aytopya'ya yollarım. Gabi Gabi ben bunu döverim gibi. Oğlum nasıl döveceksin ya? Biz dövelim değilse hiç kimse döver. Aa, bak bu acıttı. Geliyorum. Hala da yaşıyorum. Ama çok canım acıyor. İşte ben de bunu bekliyordum. Ne? Gubi!